Ama bu hopur hopur yiyor bak bu. Bu zeytin kişko hopur hopur yiyor. Bu kediler var ya, artık sevebiliriz. Annem kuru mama yiyene kadar sevmeyin demişti. Artık sevebiliriz böyle.
Elleme kızım. Elleme yesinler.
Yiyorlar işte.
Sarsılıyor sen severken kafası sağa sola kaçıyor.
Ben gideyim şunların şeyini... Kim yaptı bunu böyle? Ferhat abi diye bir üzüntüm vardı. Şimdi mutluluğum oldu. Niye? Bak kediler girmesin diye ne yapmış buralara?
Hmm.
Tuğla yapmış ama pek işe yaradığı söylenir mi? Söylenir. Allah. İyi bir çözüm yani.
Ayağınla yapma kızım. Onu taşı dikine kaldır taşı. Dikine kaldır taşı.
Böyle mi?
Ha öyle. Yok yok yatay yap.
Böyle yatar mı?
Ha işte öyle ha. Ha öyle ha.
Ama o yavrular buradan atlar girer ki.
Onu girsinler, bir şey olmaz. Bunlar geri çıkarlar oradan. Bak bak ayağıyla basıyor mamaya, bak eşek bak.
Bu senin de eşek dediğin zeytin, zeytin evet hep basıyor. Bir ben yesin diye yukarı çıkardım. Mama kabının üzerine çıktı. Mama kabında yiyor.
Hı hı.
Üstünde. Ailecek yiyorlar, gördün mü?
Evet. Panter çocuğun önündekilerini yiyor.
Kendi önündekileri bitti.
<laughs> Evet.
Değil mi?